Papa Françesko ard arda ikinci yıl koronavirüs salgını nedeniyle sınırlı bir cemaatin katılımıyla Aziz Petrus Bazilikası'nda Palmiye Pazarı kutlamalarına liderlik etti. Palmiye Pazarı ayinini yöneten Papa Françesko, bu kutlamayı simgeleyen ve Kutsal Hafta boyunca içten gelen şaşkınlık hissinin altını çizdi. Ayrıca Palmiye Pazarı ayini sırasında saldırıya uğrayan Endonezya'daki Hristiyanlar için de dua etti.
Papa Françesko art arda ikinci yıl koronavirüs salgını nedeniyle sınırlı bir cemaatin katılımıyla Aziz Petrus Bazilikası'nda Palmiye Pazarı kutlamalarına liderlik etti. Milyonlar Vatikan'daki ayine uluslararası yayın yapan televizyon, radyo ve sosyal medya yayınları aracılığıyla katıldı. Rab'bin Izdırabının Palmiye Pazarı ayinini yöneten Papa Françesko verdiği vaazında, kutsal düşüncelerini bugünün ayininde ve tüm kutsal haftada hissedilen şaşkınlık duygusu etrafında yoğunlaştırdı. Çünkü İsa Mesih'i Yeruşalim'e girerken karşılamanın sevincinden, ölüme mahkum oluşunu ve çarmıha gerilişini görmenin üzüntüsüne geçiyoruz. Kalabalığın Hosanna diye bağırdığını ve birkaç gün sonra onu çarmıha gerin diye bağırdığını duyuyoruz diye belirten Papa, bu karşıtlığın insanların İsa Mesih'e hayranlık duyduğu ancak onun kendilerini şaşırtmasına izin vermediği bir gerçeği yansıttığını söyledi. Papa, İsa'ya hayranlık duymanın ötesine geçmeliyiz. Onun bize meydan okumasına izin vermek ve hayranlıktan şaşkınlığa geçmek için onun izinden gitmeliyiz dedi. Papa, aşağılama yoluyla zafer kazanan Rab ve onun geçişi bizleri hayrete düşürmektedir diyerek, acı ve ölümü kabul ederek hayranlık ve başarı arayışımızda bizim kaçınmayı tercih ettiğimiz şeylerde zafer kazanıyor ve İsa bunu bizim için yaptı. İnsan deneyiminin, varoluşunun ve zayıflığının derinliklerine girerek bize yaklaşmak ve bizi acılarımızda ve ölümümüzde yalnız bırakmamak için diye devam ederek, günahlarımızın bedelini ödemek, bizi kurtarmak için diye ekledi. Papa herkesi Tanrı'nın sınırsız sevgisi tarafından harekete geçirilmek ve bizi bu sevgiyi deneyimlemekten alıkoyabilecek pişmanlık ve hayal kırıklıklarımızdan sıyrılmak adına şaşkınlık lütfunu almak için gözlerimizi çarmıha doğru kaldırmaya davet etti. Papa, şaşkınlık lütfu etrafımızı saran dışlanmış ve atılmış olanları, yaşamda kötü muameleye tabi tutulanları karşıladığımız zamanlarda İsa'yı sevdiğimizi fark etmemize yardımcı oluyor dedi ve ekledi. Çünkü o oradadır. Erkek ve kız kardeşlerimizin en önemsiz addedilenlerinde, reddedilenlerde ve dışlananlarda. Angelus geleneksel Marian duası öncesi Papa Françesko, özellikle bu sabah Endonezya'da Makassar Katedrali'nin önünde meydana gelen saldırılar notuyla tüm şiddet kurbanları için dua etti. Katedral, pazar günü bir intihar saldırısıyla sarsıldı. İlk raporlara göre kilise görevlileri ve inanlılar dahil olmak üzere birçok kişi yaralandı.